De balda, kavurmanın eti de sucuğun içinde kullanılan tüm baharatı malzemesi de Balıkesir'in kendi malı. Çoğu gastronomide uzman olmuş şeflerimiz her şeyi tam olan tek şehir Balıkesir diyor. Yani İç Anadolu bölgesinde değil, Marmara'nın balığından da yararlanıyoruz, Ege'nin balığından da yararlanıyoruz. Kaz Dağları'nın endemik bitki örtüsündeki tüm baharatlardan da yararlanıyoruz. Kırsalda yetişecek arıların ürettiği her türlü baldan da yararlanıyoruz. Yani şehrin her şeyi tam. Tabii bu sofrada ham madde olarak duran şeylerin biraz da uzman ellerde o tarihin getirdiği tecrübeyle yoğrulmasıyla reçeli, işte Savaştepe dediğimiz ne böreğimizdi bizim? Seferberlik çöreğimiz, kendi içinde tostumuz, her şeyimiz bu kahvaltıda aslında gösteriliyor. Bir kahvaltıda hepsini yemek mümkün mü bir insanın? Mümkün değil. Ama bu kadar zengin bir ürün yelpazesine sahip bir şehiriz. Balıkesir'i insanlar tanısın istiyoruz. Bizim yaptığımız birçok iş var. Bir yandan Eden, Dünya Sağlıklı Yaşanılabilir Kentler zincirine girdik. Bir yandan UNESCO'ya başvurduk. Balıkesir dedik, İda Madra Jeopark alanı ilan edilsin. Dünya buraya, buranın güzelliğini görmek için gelsin. Ve geldiği zaman da denizimizden, kaplıcamızdan, güneşimizden ama en çok da hamaratlı ellerde yapılmış peynirimizden, titizlikle toplanmış zeytinimizin zeytinyağımızdan yararlansın istiyoruz. Yani sonuç olarak bu bir işbirliği gerektiriyor. Burada 20 ilçemizin basın mensupları var. Ben Balıkesir Belediye Başkanı olarak şu tür şeylerin yanı sıra, reklamlı yapılan şeylerin yanı sıra yapılmaması gerekenler konusunda da hassas olmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kamunun haber alma hakkı var. Ama negatif haberlerle mesela bir Dursun Bey'in bir yerinde herhangi bir cahilce yapılmış bir işi Türkiye gündemine taşıyan haberler. Biz yerel medya olarak ve Balıkesirliler olarak Balıkesir'in iyi haberlerle anılması, ilgililerin de duyması tarafında olmamız lazım.
Balıkesir'in kendi içindeki basit bir sorunu çok büyük ölçekte ulusala taşımamak lazım. Bir yandan da bunu parantez içinde söylüyorum. Niye? Bu ise hepimizin aynı yüksek tonda söyleyerek dünyaya ve Türkiye'ye ilan etmemiz gereken bir şey var. Balıkesir yaşanılası bir şehir. Balıkesir'in bir marka değeri var. Balıkesir'e gelen iyi eğitim alır, sağlıklı beslenir, oksijeni bol bir şehirde yaşar, ucuz pazarlarından yararlanır, sanayisi güçlüdür, eğitimi kalitelidir, sağlık hizmeti çok ön plandadır gibi biz bu hep beraber yapmamız lazım. Ve ben burada en başta valimize çok teşekkür etmek istiyorum. Neden? Her yaptığımız işe çok ciddi bir önem veriyor. Bu projelerin hepsi vardı. 10-10-2010'dan başladık. Dünya Balıkesirliler Günü'nde bu birliktelik bazen kopuşlar yaşadı. Bazen yapıyoruz yapıyoruz bir şeyi değiştiremiyoruz dedik. Ama zirveye Hasan Şıldak valimizle beraber ulaştı. Valimizin bir özelliği var. Sayın Valim müsaade ederse gıyabınızda değil yanınızda da konuşmak istiyorum. Bir program yapmadan önce tüm detaylarıyla beraber tüm paydaşlarını bilgilendirerek ve görev dağılımını yaparak başlıyoruz.
Arkadan konuş.
Organizasyon bittikten sonra da neyi eksik yaptık, neyi tam yaptık karşılaştırıyoruz. Bir üst ölçekte de bizle rekabet eden şehirler var. Onlar ne yapmış? Araştırma ekipleri gönderiyor. Yani bir iş nasıl güzel yapılır özel sektörde hiçbir kişisel çıkarı olmadan bu kadar fazla mesai harcayan bir valilik ve altındaki yapı bizi de çok heyecanlandırıyor.
Başkana bahsetmiştim gruplarında. Ama başkana hat olarak yapacağım.
Biz sonuçta ticaretten geliyoruz. Yerel yöneticilikte de arzu ediyoruz. Bir seçime giriyoruz. İnsanlar bu işleri takdir etsin gayemiz var. Vali Bey Allah razı olsun tüm ekibiyle her türlü ayrıntıyı dikkat ederek bu şehrin onurunu, gururunu, marka değerini arttırmak için ekibiyle çalışıyor.
Hep birlikte.
Ben hep birlikte ama Sayın Valim yani gerçekten hakkınızı vermek lazım burada. Bütün detaylara dikkat ederek kimseyi incitmeden sonuna kadar zorluyorsunuz. Burada alışkanlıkları ya bu da öbürleri gibi geçen diyen arkadaşlarımız var. Onları da değiştirmeyi biliyorsunuz. Yani yorulmuş ben durayım ama katkım olmasın kimse anlamıyordur diyenlere de müdahale ediyor. Çok önemli bir şey. Yani ekip olarak çalışmada hevesi kaçıracak herkesi de oyundan çıkarmayı biliyor. Allah ondan razı olsun.
Başkanım bütün sırları açığa çıkardın ya. <laughs>
Şimdi ticaret odamız, sanayi odamız her zaman yapılan bütün etkinliklerde yanımızda.
Sağ ol.
Bakın bunların hepsi beraber olacak işler.
Güzel, güzel.
Yani tek başına hiç kimse ne kadar güçlü olursa olsun, aurası ne kadar yüksek olursa olsun, paydaşlarla beraber hareket etmediği sürece olmaz.
Tabii.
Burada bir uyum olması gerekiyor. Sanayi odamız, ticaret borsamız, ticaret odamız, BESOB'umuz, esnaf odalarımız hepsi beraber her yaptığımız işte mükemmelliği arayan bir yapıyla bir sonrakinde daha iyi yapalım. Balıkesir tanıtım günlerine ben biliyorum çoğu arkadaşın çok işi vardı. Ama hiç kimse daveti kırmadı. Orada temsili vücut yaptı. 20 ilçemizde orada temsil edildi. Bir sonrakinde neleri eksik yaptık, neleri daha iyi yapabiliriz planlamasını yine yapıyoruz. Yani Balıkesir'i gümbür gümbür tanıtmaya çalışıyoruz. Biri bir şey dedi bana. Dedi ki İstanbul'da bir arkadaşla oturuyorum. Yücel dedi, belki seni tanıdığımdan dolayı Balıkesir'e dikkat kesildim ama ya kardeş dedi, gün geçmiyor, 2 günde bir, 3 günde bir yok Balıkesir'in işte yemeği, yok Balıkesir'in müzesi, yok Balıkesir işte uzaya bakmış karanlık noktada. Hep dedi siz ulusal basında varsınız. Bana dedi Balıkesir mi büyük, Bursa mı büyük, İzmir mi? Ya Balıkesir de aynı çıtaya çıktı. Hissi veriyorsunuz dedi. Ama belki seni tanıdığımdan dolayı oluyordur dedi. Ben dedim beni tanıdığın için artık abi Balıkesir'e dikkat kesilmişsindir dedim. Ama aynı yorumu Konya'ya gittik. Orada duyduk. Aynı yorumu başka şehirlere gittiğimizde en son Habitat'ı da yapınca artık bunun Türkiye'de iddiası olan bir il olduğumuzu, bizim Gaziantep'ten, Kayseri'den, Nevşehir'den daha güçlü yanlarımızı ortaya çıkarmaya çalışan bir şehir olduğumuzu insanlar hissediyor ve söylüyor. Ben diyorum ki nereye taşınırsınız? Mesela tercih hakkınız var. Yaşamak için, hayatınızın geri kalanını tamamlamak için nereye taşınmak istersiniz? Koşulsuz diyorlar ki seçeneklerin başında Balıkesir geliyor. Bunun yanında sanayi odamızda, ticaret odamızda da iş insanlarını hükümetimiz yatırımları yapıyor. Bakın Cumhurbaşkanımız açılış yapmaya geldi. Benim kulağıma dedi ki, ya dedi 38,5 milyarlık yatırımı nasıl aldınız siz bizden dedi. Bu kadar çok muydu dedi. Yani 3,5 yıl içerisinde bugünkü güncel değerleriyle yapılan yatırım 38,5 milyar. Kim biliyor bu kadar büyük yatırım yapıldığını? İl çok büyük. Dursun Bey'e organize sanayi yapmışız.
Gönen'dekinin haberi yok. Gönen'e dünya yatırım yapmışız sanayisine, tarımına, kimsenin haberi yok, sulamasına. Bigadiç'e baraj yapmışız, kimsenin haberi yok. Çünkü herkes kapısının önüne bakıyor. Ama işte buradaki ekip bunların hepsini talep ediyor, yapılmasını istiyor. Maksat Balıkesir kahvaltısı. Ama Balıkesir kahvaltısı bizim gelgelimiz. Yani insanları Balıkesir'e dikkat çekmesini sağlayıp Balıkesir'le ticaret yap. Balıkesir'in marka değerine sen de bir katkıda bulun. Gelsen de gelmesen de Sezar'ın hakkını Sezar'a, Türkiye'nin her şeyinin en iyi olduğu il Balıkesir demesini istiyoruz. Ben basın mensuplarımıza çok teşekkür ediyorum. Sunuculuk yapan arkadaşımız dedi ki biz inanıyoruz basının sesiyle her şey çok daha kaliteli olur. Siz de bu işe çok ciddi sahip çıkarsanız, bahanesiz 2 haftada bir, 3 haftada bir Balıkesir kahvaltısı bahanesiyle gastronomisini, balını, ayrıntıları, salçasını, ekşi maya ekmeğini, zeytinini, zeytinyağını mutlaka gündeme taşımak lazım. İl dışına bunu duyurulması gerekiyor. Sizden bu anlamda destek istiyoruz. Emine Erdoğan hanımefendi Balıkesir'e getirmek ve Balıkesir'de bu Türk mutfağı lansmanını yapmak herkes için sürpriz oldu. Nasıl başardınız dediler. Nasıl başardık? Şu kitap ve şu kitap bunu başarmamızı sağladı. Çünkü Türk mutfağındaki tüm yemeklerin tamamı zeytinyağı ile yapılıyor. Ve Türkiye'de en eski zeytinlerin olduğu, zeytin ağacının olduğu, yağın saraya gittiği, Türk mutfağını oluşturduğu bölge burası.
Ters oldu başkanım.
Ya pardon. Yani bu kitabı arkadaşlar size çıkarken verecekler ve hepimizin beraber bu Marka Şehir Balıkesir programı çerçevesinde Balıkesir Gastronomi Atlası'nda Ömür Akkor şef çıkardı. Bunun lansmanını yine hep beraber yaptık. Sonuç olarak bunların hiçbiri ezbere olmuyor. 50 peynirli şehir Balıkesir ilk mühürü vurdu. Cumhurbaşkanımız Balıkesir'e geldi. Çok memnun ayrıldı. Ayrılırken şunu söyledi. Devam edin, ne yapıyorsanız uyumunuzu çok beğendik. Bu siyaseten değil, şehirdeki akışkanlık sizi olumlu hissediyoruz. Balıkesir duyunca yüzümüz tebessüm ediyor ifadesini de etrafındaki ricalden aldım. Yani şunu söylemek istiyorum. İyi gidiyoruz. Basının desteğine ihtiyacımız var. Planlarımız hep Bu şehrin onurunu, güvenini, özgüvenini sağlatmak üzerine Balıkesir'de tağşişli mal yoktur. Balıkesirli insanlar dürüst ticaret yapar. Balıkesir her şeyin en iyisini hak eden ve yapan bir şehirdir imajını doğurmak istiyoruz. Burada esnaf odalarımız da bu konuda hakikaten bize güven ve destek veriyor. Ben emeği geçen bugüne kadar yaptıklarımızda herkese teşekkür ediyorum. Durmadan, yorulmadan Balıkesir'i tanıtmaya devam edeceğiz diyor. Hepinize
Ben öncelikle değerli konuşmalarıyla çalışmalarımızı çok güzel bir şekilde ifade eden Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Ticaret Odası Başkanımıza ve sunum gerçekleştiren Turizm Destinasyon Birim Başkanımız Esra Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz Bey'e ayrıca teşekkür ediyorum. Sözleri için, benim için kullandığı cümleler için. Ben altta kalmam tabii. Şöyle söyleyeceğim, ben de hakikaten samimi olarak içten gelen düşüncelerimi itiraf edip burada açıklamak isterim. İtiraf sözcüğü biraz tırnak içinde, yani ifade etmek anlamında. Kendisiyle çalışmak da benim için büyük bir keyif. Böylesine şehrine tutkuyla bağlı, geliştirmek için vizyon sahibi ve bütün enerjisini şehirle özdeşleştiren, her açıdan yaklaşımıyla şehrini kucaklayan, kurumlarımızı kucaklayan, her teklifimize pozitif yaklaşan, böyle bir belediye başkanı her valiye nasip olmaz. Onu da ben ifade edeyim. Bir şey yapıyorsak birlikte yapıyoruz, birlikte başarmaya niyet ediyoruz. Gayretleri için kendisine ve bütün ekibine şükranlarımı sunuyorum. Yine oda başkanlarımız aynı şekilde. Yani bizi biz yapan Balıkesir eğer bir pozitif algıya büründüyse, dışarıdan bakan gözler bunu görüyor ve ifade ediyorsa, bu kurumlarımızın bütün bir şehrin adeta, sadece kamu kurumları değil, bütün paydaşların, meslek odaları, sivil toplum kuruluşları, kamu kurumları, yerel yönetimler, basın da buna dahildir. Hep beraber hareket edebilme gücüne bağlı, isteğine bağlı. Bir kere şehrimizde değerli basın mensupları, ben birkaç şey farklı görüyorum. O farklılıklar sayesinde hep birlikte yürüyoruz. Bunlardan birisi isteklilik. Bu masanın etrafında oturan herkeste bir isteklilik var. Ekstra ne yapabiliriz? Daha fazla ne yapabiliriz? Nereden geliyoruz, nereye gidiyoruz? Bir bakış açısı geliştirip, hedef belirleyip oraya yürümeyi becerebilen bir ekip olduğumuzu düşünüyorum. Hayallerimiz var, hedeflerimiz var ve heyecanımız var. Öyle değil mi arkadaşlar? Hep birlikte burada bulunan bütün hazirun, bu projenin paydaşları ve destek sağlayan kuruluşlar bu isteklilikle hareket ediyoruz. Burada bir şeye daha işaret etmek isterim. Bütün bu çalışmaları organizasyona dönüştüren, güçlü bir şekilde alana yansıtan Kalkınma Ajansımıza da teşekkür etmek istiyorum. Başta Genel Sekreteri ve orada çalışan bütün birim başkanlarımız, uzmanlarımız, bütün personelimiz canla başla Balıkesir'e katkı sağlamaya, her açıdan projeler geliştirmeye ve uygulamaya, sahada da başarılı şekilde uygulamaya itina gösteriyorlar. Ben bu açıdan da onları hem tebrik ediyorum hem teşekkür ediyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, bu aslında gecikmiş bir buluşma bize göre. Basınımızı tabii ki kahvaltı festivali ile birlikte daha öncesinde bilgilendirebilirdik. Fakat araya giren bazı olaylar, sürecin çok hızlı ilerlemesi, ilin yoğunluğu bütün bu süreçleri biraz geciktirmiş olabilir. Ama siz her zaman sürecin içerisindeydiniz. Pek çok yazılan, çizilen gastronomi şehri olma çabalarımızla ilgili eleştirel düşünceler ortaya koyan yazılar, haberler okuduk. Ben hepsinden istifade ettiğimizi düşünüyorum. Bu konuda fikir üreten, yazı yazan, kaleme alan bütün habercilerimize, gazetecilerimize teşekkür ediyorum. İçtenlikle teşekkür ediyorum. Bunların her birini arkadaşlarımız ele aldılar, değerlendirdiler. Bu çalışma biliyorsunuz 2020'de başlayan çok genç bir çalışma. Gerek marka şehir, gerek gastronomi şehri çalışmaları aslında uzun soluklu ve süreklilik gerektiren, takip gerektiren teknik çalışmalar. Şimdi bu masanın üzerinde gördüğünüz kahvaltının aslında bugün biz sizlere biraz da arka planını anlatmak istiyoruz. Evet, bu ürünler bu masanın üzerine servis edildi ama hangi aşamalardan geçti ve Türkiye'nin, dünyanın önüne nasıl servis ediliyor, bunları anlatmak istiyoruz. Burada işaret etmemiz gereken bir kişi daha var, bir isim daha var. Olayın biraz da arka planda kalan ama gizli kahramanı pozisyonda olan Levent Kaynak şefimiz. Şimdi Levent Bey öğretmen evimizin şefidir ama aynı zamanda Aşçılar ve Pastacılar Derneğimizin, birliğimizin de Balıkesir başkanıdır, temsilcisidir. Bu işe gönül vermiştir. Gastronomi Şehri Balıkesir projesinin ve kahvaltının, Balıkesir kahvaltısının mimarlarından biridir. Ona da bütün emekleri için biz burada bulunan bütün arkadaşlarım adına ve şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Emeği çok büyük, bu aşamaya gelmesi için büyük gayretleri var. Herkes çabaladı, herkes uğraş verdi ve sonuçta Balıkesir kahvaltısı modeli bir marka değer olarak üretildi.
Toplumun önüne çıktı. Bir festival yapıldı Haziran ayında. Eksiğiyle, artısıyla, eksisiyle bize göre olumluydu. Eksikleri vardı. Bunları not ettik. Ve sürekli sağlamak adına hemen festival sonrasında bütün eksikleri belirleyerek bir sonraki festival çalışmalarımıza da başladık. Bunu da ifade etmek istiyorum. Yani şöyle cümleler de kullanıldı. İşte yapıldı, edildi. Aslında tam da bir festival değildi. Orada kahvaltıyı göremedik. Ancak bunun devamı nasıl gelecek şeklinde soru işaretleri oluştu. Haklıdır bunlar, haklı sorulardır. Fakat her birinin cevabı var. Burada Esra Hanım'ın gerçekleştirdiği sunumda eğer dikkatlice dinlendiyse o detaylar, ayrıntılar yer alıyor. Ben de kısaca belirtmek isterim. Kesinlikle bu işin üreticileri, yani burada bulunan odalarımız, Büyükşehir Belediye'miz, Kalkınma Ajansımız hep beraber bu işin takipçileriyiz. Bir defa kahvaltı konsepti geliştirilerek devam edecek. Şu anda ilimizde değerli basın mensupları 18 işletmemiz Balıkesir kahvaltısını müşterilerine servis ediyor. Bu sayı daha da artacak ama biz sayının ötesinde nitelik ve orijinalitesinin bozulmamasına da dikkat ediyoruz. Bu konuda komisyonlarımız sürekli çalışıyorlar. Arkadaşlarımız alanda denetimlerini, bilgilendirmelerini sürdürüyorlar. Bütün ilçelerimizin de bu konuda adım atmalarını bekliyoruz. Bir başka konu festivalin çok daha üst seviyede gerçekleştirilmesi. Yani ilk yaptığımız festivalin, o uluslararası nitelik taşıyan o güzel festivalin inşallah 2023 yılında çok daha standardı yüksek bir icra ile alanda gerçekleştirileceğini düşünüyoruz. Bununla ilgili de yine bu masanın etrafında bulunan bütün kurumlarımızın yöneticileriyle Kasım ayında oturacağız ve planlamalarımızı orada start vererek başlatmış olacağız. İnanıyoruz ki Balıkesir her alanda yükselmektedir. Sanayide de, tarımda da, hayvancılıkta da ve de turizmde de. Turizm artık ilimizin yeni konsepti, yeni gelişim alanı. İşte geçen hafta biliyorsunuz heykel sempozyumunun sonuçlanması gerçekleşti Gömeç'te. Mesela bunlar Türkiye'nin her yerinde olmayan ilgi çeken etkinlikler. Her bir ilgi odağının Balıkesir'e toplanması, hepsinin üstüne birer tuğla konularak binanın yükselmesi gibi Balıkesir algısını yükseltmektedir, güçlendirmektedir. Yani Balıkesir 5 yıl öncenin, 10 yıl öncenin Balıkesir değil, Büyükşehir Belediye Başkanımızın ifade ettiği gibi artık kendine güvenen, o özgüveni gelmiş, potansiyelini açığa çıkaran, kurumların birlikte hareket etme gücüyle kesinlikle tavizsiz bir şekilde kararlılıkla yoluna Devam eden bir şehirdir. Balıkesir bir büyük şehirdir. Balıkesir güçlü bir şehirdir. Lezzet doludur, macera doludur, tarih doludur, kültür doludur ve dolu dolu bir şehirdir. İşte bu dolu dolu şehrin yöneticilerine dolu dolu olmak yakışır. Enerji doluyuz biz. Gerçekten her alandaki çalışmalarımızı coşkulu, enerjimizi hiç azaltmadan dinamik bir şekilde sürdürüyoruz. Açık söylüyoruz, başkanımız da ifade etti. Bu dinamizme uyum sağlamayan, yolculuğumuzda ayağımıza dolanan hiçbir kurumla çalışmayız. Yani bunun altını çizmek istiyorum. Bu kötü anlamda değil, şehrin enerjisinin kimse tarafından tüketilmesine müsaade etmeyiz. Bu açıdan tam bir fikir birliği içerisinde hiçbir kurumumuzu da dışlamadan ama usule erkana uyularak o birliktelik ruhu ve hizmet standardının güçlenerek devamı konusunda herkesin kanalize edildiği bir mecrada yolumuza devam ederiz. Balıkesir bunu hak ediyor. Hakikaten Balıkesir gibi bir coğrafya, Balıkesir gibi güçlü bir potansiyele sahip il, Türkiye'de parmakla gösterilmeyecek kadar, gösterilebilecek kadar azdır diye düşünüyorum. Bu çalışmanın inşallah devamında da değerli basın mensuplarımız, sizleri davet ettiğimiz gibi ilimizdeki bütün odalarımızı, belki grup gruplarımızı, sivil toplum kuruluşlarımızı da Balıkesir kahvaltısıyla buluşturup buradaki yerel restoranlarımızı, kafelerimizi onlara da tanıtmak istiyoruz. Festivalde belki bunu tam olarak başaramadık ama festivalde de Balıkesir kahvaltısını daha görsel hale getireceğiz. Daha paylaşımcı hale getireceğiz. Fakat şu da unutulmasın ki kahvaltı bizim gastronomik değerlerimizden sadece bir tanesidir ama en güçlüsüdür, en çok güvendiğimiz. Fakat bunun gibi sayısız daha işte zeytiniyle, peyniriyle, et ürünleriyle, tükenmeyen bir lezzet zinciriyle Balıkesir gerçekten ben de varım demektedir. Her türlü sektörde gücüyle ve gerçek potansiyeliyle ortaya çıkmaktadır. Ben de şöyle diyerek sözlerimi tamamlamak istiyorum. Şimdi Balıkesir zamanı diyorum ve bütün değerli misafirlerimize çok teşekkür ediyorum. Katılımınız bizlere güç vermiştir. Bütün paydaşlarımıza, Kalkınma Ajansımıza, sizlere saygıyla tekrar hoş geldiniz diyor. Afiyet olsun diyorum.
Sayın Valim, müsaadenizle arkadaşlar bu Türk Mutfağı kitabını aldığınızda şöyle lütfen yani bir vakit ayırın. Yarım saatte zaten bildiğiniz şeyleri yazıyor. Çünkü biz yabancı olarak bakmıyoruz. Lakartasından tutun taratora kadar, yani tarhana çorbasından, yani bizim günlük hayatta yediğimiz her şeyin aslında Türk mutfağının ta kendisi olduğunu göreceksiniz.
Orijinali.
Yani buna bir vakit ayırın, yarım saat. Bilmediğiniz çok az şey var. Ama bunun içinin Türk denince Balıkesir akla geleceğini gösteriyor.
Yani ben bunu hep söylüyorum. Geçen gün muhtarlarımızla da konuşurken ifade ettim. 1870 yılında bir imparatorluğun bakiyesi ne varsa hepsi 93 mübadelesinde Balıkesir'e gelmiş. Çerkezi, Pomağı, Tatarı, Gürcüsü hepsi Balıkesir'e gelmiş ve bu mutfağa, şu mutfağa Balıkesir yaşıyor.
Değinmediğimiz bir konu kaldı mı? Her şey vurgulandı. İnşallah memnun kalmışlardır. Şimdi fotoğraf onu anons ettim.
Her şeyiyle var. Yani Lazların yaptığı özel hamsisinden tutun balık çorbasına, İç Anadolu'da yapılan tarhana çorbasına hepsi var burada. Ve bunların hepsi Balıkesir'de özgün bir şekilde yenen tam bir Osmanlı mutfağı Balıkesir'de yaşanıyor. Bunu içselleştirirse arkadaşlarımız konuları anlatmakta da zorluk çekmez. Bir de 50 Peynirli Şehir Balıkesir kitabını şimdi size tekrar vereceğiz. İkinciyi alan arkadaşlarımız kıymetini bilecek başka birine verebilir. Bunu lansmanını İstanbul'da hep beraber yaptık. Biz de aslında buraya girmeyi hak ediyoruz diyen çok esnaf arkadaşımız oldu. Ama bunu güncelleyebiliriz.
Doğru.
Yani marka değeri arttıkça.
Doğru.
Ama en kötü ihtimal sırf bununla ilgili ismi geçen esnaf arkadaşlarımız şunu dedi. Biz reklamın veya tavsiye edenin insanın bu kadar etkili olacağını bilmiyorduk. İşlerimiz çok değişti dediler. Yani burada dükkanı olan esnafın işleri gerçekten arttı. Zeytin Ülkesi Balıkesir, zaten bu kitabı da inceleyin. Bu hasat mevsimi zaten şimdi. Zeytin hep gündem olacak. 1,5 ay boyunca şehrimizde her yerde hasat yapılıyor. Ayvalık'ta ayrı, Burhaniye'de ayrı, Erdek'te ayrı. Bunu da incelediğinizde anlatmanız kolay olacağını düşünüyorum. Bu kitap serisine şimdi Ekşi Maya Ekmeklerimiz. O işte 72,5 milletten oluşan Osmanlı bakiyesi Balıkesir'de bu özelliklerin hepsini toplamış. O nedenden dolayı biz hak ettiğimizi anlatmak istiyoruz. Bir tezi daha ben Balıkesir'in gür sesle söylemesini istiyorum. Balıkesir'de hemşericilik yoktur. Çünkü Balıkesir'de yaşayan herkes ben Türk'üm diyenle aynı eşit seviyede gelişir. Yani böyle kısmi milliyetçilik, mikro milliyetçilik Balıkesir'de hemşericilik hiç yapılmıyor. Sebebi de aslında biz bu vatanın asli unsuruyuz. Artvin de bizim, Ardahan da bizim, Bursa da bizim. Ben niye hemşericilik yapayım ki sadece Balıkesir yakınında olanlara torpil geçeyim mantığı var. Bu da bence Türkiye'nin en son zamanlarda en çok ihtiyaç duyduğu bakış açısı.
Diyorum Sayın Valim, ben teşekkür ediyorum. Bu kitapları aşağıda değil mi arkadaşlar? Aşağıya mı asılı? Geldi mi kitaplar? O zaman dağıtın.
Çıkışta. Çıkışta aslında.
Çıkışta mı alsın?
Çıkışta aslında.
Evet, çıkışta çıkarken arkadaşlar almayı unutmuyorum diyorum. Hepinize katılımınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum.